Geldin. Gel bakayım. Neredesin sen ya? Aa, otur bakalım. Öldüreceğim beni kahrımdan sen. Ne yapmaya geldin?
<laughs> Gidiyorum.
Ne aldın öyle?
Pil aldım şimdi.
Ne yapacağım pilleri?
Ya bir masa bulamadım. Bir masa. Bir masa.
Masa mı lazım?
Bir küçük masa lazım bana be.
Nasıl bir masa lazım sana?
Ya şöyle katlanıyor masa bulamıyoruz be.
Ne yapacaksın onu?
Çadıra götüreceğim kamp için be ya.
Kampta lazım. Yok mu senin evde?
Tabii kamp. Yok. Böyle bir masa biz de arıyoruz ama masa bulamıyoruz.
He. He.
Bulamıyor. Mehmet aradı bulamayınca kaldı öyle.
He. Allah Allah. Ben sana getiririm oraya, olmaz mı?
Ha.
Denize getiririm ben sana bir aralık. Bir masa. Alayım sana bir ara, tamam mı?
Göstereyim de ondan sonra
Göster bakayım nasıl masa, hadi. Göster. Hay Allah'ım yarabbim. Çok derdimiz var, çok. Denize gidiyor ama artık vali mali dinlemiyor.
ya böyle.
Kaymakam maymakam. Ha, öyle lazım.
Böyle lazım. Katlanıyor. Böyle lazım bana ya.
Katlanıyor.
Şöyle lazım.
He, tamam.
Katlıyorsun, koyuyorsun çantanın üstünde koyuyorsun ya.
Çantasıyla beraber. Tamam inşallah.
Bulamıyor. Mehmet de bulamadı o. Arada bulamadık yani. Ne oldu bilmiyorum. Ne bulamadık.
Ben de bilmiyorum. Bakalım inşallah uydurunca ben sana haber ederim.
Bu elinden
Telefonlaşırız, olmaz mı?
bundan
Sana da buluruz bulursak.
sanki sana lazım değil arkadaşım. Çünkü neden bana lazım biliyor musun?
Evet.
Bir misafir gelecek. Gel ya da Fatma'ya da sürpriz yapamam.
Tabii.
Kaldı kaldı 10 günde yapamadık. Kaldı böyle.
Tabii.
Mehmet üzgün, o da üzgün bulamayınca
Fatma ne yapıyor Fatma?
gelecek, o da gelecek.
Aranız iyi mi?
Aramızı yerde hastalanmış, ondan biraz daha 2 gün sonra ya düzeldi yani gelecek.
Bozulmuştu bir ara. Şimdi düzeldi mi? İyi, hadi Allah iyilik versin be.
Kampa gelecek de ben gidersem ne oldu vali kamp açılacak mı açılmayacak mı?
Tamam inşallah komiserim benim. Şimdi iyisiniz yani.
Açılacak, açılıyor yaptı mı ne yaptı?
Bilmiyorum ne dedi. Artık çıkarmasalar da sen gideceksin yani.
Açılacak mı? Açılırsa gideceğiz.
Açıklamazlarsa
Kalacağız hani ne yapalım?
kısıtlama saat 23'e çekilebilirmiş. Yani gece saat 11'de kısıtlama saati 23'e çekilebilir diyor.
Yani açılacak mı?
Yani 9'u 11'e uzatabilirler demek istiyor. Gece gene yasak olabilir.
Var mı herhangi bir açıklama?
Yok, sade onu yazmış işte burada.
He.
Evet komiserim. Ama sen gidersin artık. Vali mali dinlemeyeceksin yani. He?
Dinlemeyeceğiz. Kamp açıldı mı bilmiyorum. Kahveler
Bakanı dinleyeceksin mi? Bakan ne diyecek?
Reis.
açılacak diye de duydular da söylediler.
Bakalım reis konuşacak şimdi.
He, daha gelmedi sıra vakit gelmedi tabii. Çay içer mi komiserim?
Çay içmeyeceğim, gideceğim şimdi.
Neden hiç mi içmeyeceksin?
Şimdi çay, orada da çay içtim şimdi.
Karnın aç mı?
Ben yedim benim bir şeyler, yedim bir şeyler yedim.
Yedin. Afiyet olsun. Tamam komiserim benim. Abi sen nerede zamandan beri gözükmüyorsun? Ben senden bıktım artık yani komiser.
Ne yapayım, gelemedik. Gelemiyorum, yağmurlardan gelemiyorum.
Gelemedin ama ayıp oluyor. Ben seni bekliyorum burada hep.
O bir iki geldi, sen yoktun o zaman da.
Ya geldin de ben yoktum he. Vay anasını ya. Komiserim bak bakayım bana, yakışıklı komiserim benim be. Bak bakayım bana.
<laughs> Söyledim sana.
Bak bak. Bak bana bakayım.
Sana söyledi mi bu?
Bak bak.
Söyledim sana.
Söylemedi, haberim olmadı hiç geldiğinden. Söyledin mi? Söylemiş demek ki komiser geldi.
Ya kağıdı gelmiş, müdür olmuş diye.
Aa dedi sahi. Nerede senin kağıdını, göster bakayım. Müdür kağıdını.
O geldi.
Hay.
O geldi.
Müdür oldun.
Geldi be, olduk be.
Allah Allah.
Evet.
Geldi oldu.
Vay ana. Doğru. Şimdi hatırladım.
Dedim ya Mustafa abi, Emir müdür olmuş, böyle böyle gelmiş kağıdı.
Özür dilerim. Ben unutmuşum.
Evet. Evet.
Allah, cüzdana bakayım komiserim. Nasıl cüzdana böyle?
Cidden çok
Çek elini bakayım. Elini çek bakayım. Kocaman kocaman. Abi bu ne? Bütün memleketi orayı toplamışsın.
çok çok seksi bir şey.
Police he. Eyvah anacığım. Bu geldi he.
Bu geldi.
Komisersin artık sen.
Komiseriz zaten.
Hadi inşallah. Bundan sonra artık kimse karışamaz sana.
Güzeldik.
Müdür.
Müdür artık bundan sonra.
İyi akşamlar olsun.
Çok güzel komiserim. İki tane cüzdan he.
Evet tabii.
Maşallah ya, ne güzel. Yetiyor mu onlar sana?
Buraya yatıyor be. Buraya koyuyorum yatıyor.
Yetiyor. Tamam. Şemsiyeni de almışsın.
Aldım, yağmur vardı ya, şimdi gideceğim bize şimdi be.
Evet.
Buradan da aşağı ineceğim.
Hı.
Buradan da bir oradan da uğrayacağım. Buradan çıkıp buradan da oradan da oradan da doğru oradan da oradan doğru eve gideceğim.
Nereye gideceksin?
Kapı açık.
Eve gideceksin.
Kapı açık.
He?
Anahtar yanımda değil. Anahtar içeride odamda.
He? Kapı açık bıraktın kapıyı.
Kapı açık. Açık bırak değil. Giriyor ama açık yani.
He? Pil almak için mi geldin?
Yani masa bakmaya, küçük masa bakmak için katlanıyor.
Hı?
Ağır mı hafif mi diye. Ona bakacaktık ama bulamadık.
Evet.
Bulamayınca bilmem baktı. Oraya gittik, ona baktık. Baktı yukarı baktı. O da kapalı yani. Saatler kapanıyor.
Sen şimdi kampa gideceksin, onun için lazım sana değil mi?
Öyle lazım ki masa lazım ha.
Evet, anladım komiserim benim. He, çok güzel.
Bir masa bulamadı. Bulamayınca dedik.
Şemsiyen de büyük ama.
Büyük işte götüreceğiz onu da kampa da.
Oo. Tamam inşallah lazım sana.
İşte kamp ne zaman hazırsa elden geçirebilir bitti.
Çadırın hazır mı? O zaman
Açıklanacak diye bekliyoruz.
sana iyi tatiller dileyelim mi o zaman?
İyi tatiller yapacağız.
Amin inşallah.
Mücadele bakacak açılınca haber verecek.
Hop! Teşekkür ederim.
Çay değil, iki eline çay alayım ben senin.
Hoş geldiniz.
Yani sen ne yapıyorsun?
Gelin bakalım. Çekin arabanızda gelin. Kahve alalım. Nescafe. Çeksin arabayı. He? Buraya. Yanaştır böyle. Şuraya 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 şuraya.
Demircinin önüne yanaş istersen.
Demircinin önüne yanaş. Evet komiserim benim be. Seni.
Ben gidiyorum yavaş yavaş.
Tamam komiserim benim.
Gidelim de küçücük bir masa bulup bir katlanacak koyacaktık buna.
Küçük olacak tabii.
Ya yani yemek yerken bir şey yerken ya misafir gelecek onun için yani yok.
Taşıması da kolay. Misafirin gelir, Fatma gelir. E tamam, sen beni de ağırlayacaksın mı orada gelince?
Bulamadım. Dur bakalım gel o masa bul gelsin de bulayım ben.
E tamam, o zaman konuşalım da çağırırsın, biz de gelelim. Olmaz mı komiserim?
Tamam dur önce evden bakayım.
Hadi hoşça kal bakalım. Bay bay yap.
Hoşça kal.
Hoşça kalın.
Hoşça kal. Bay bay.
Bay bayınız.
Bay bay.
Hadi bakalım.
Tamam kalsın hadi.
Şemsiyeye bak maşallah. Vallahi hiç Edirne'yi gölgesine alır.
Tamam.
Hadi komiserim bay bay. Ciao. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.